Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kadife Torba ve doksan dokuz Paranın hikayesini dinleyeceğiz. Bir varmış bir yokmuş, iki komşu varmış. Birisi fakirmiş ve yoksulluk içinde sürekli Allah'a yalvarırmış. Bir gün halinden çok şikayetçiyken ellerini gökyüzüne kaldırıp dilekte bulunmuş. Allah'ım, kadife bir torbanın içinde yüz para istiyorum. Eğer doksan dokuz olursa almam. Zengin ve şakacı komşusu bu sözleri duyunca kendi kendine demiş ki, şaka olsun diye bir deneyelim. Ona doksan dokuz para vereyim, bakalım alacak mı? Kadife bir torbanın içinde doksan dokuz para koyup komşusunun odasına penceresinin arasına atmış. Fakir komşu kadife torbayı görünce hemen Allah'a defalarca şükretmiş. Ancak komşusu onu pencere